Dalaman Kültür Merkezi oynatıyor herkesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Gidelim, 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 gidelim. Bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderi'ne gidelim. Dalaman'ın köyleri çok meşhurdur beyleri. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim.
on bir on bir Antalya Net Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Mardin Zümrüt Turizm. Saat on bir Antalya Net Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki Pamukkale Turizm İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris, Datça Demir T V iyi yolculuklar diler. Erzurum Esadaş. Saat on iki otuz dokuz İki Villa İstanbul yan yana Demir T V iyi yolculuklar diler. Villa İstanbul Söke Milas Bodrum. Saat on üç on yedi Volkan Metro İzmir Kuşadası Söke Didim Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat üç Kamil Koç. Metro Turizm Kamil Koç. Söke Milas Bodrum Demir T V iyi yolculuklar diler. YouTube'a. Lüks Aydın Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Uludağ Turizm Fethiye Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk İstanbul Kalesi. İzmir, Aydın, Nazilli, Denizli Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor. Saat iki buçuk Pamukkale Turizm. Pamukkale Turizm Kamil Koç. Pamukkale Turizm İzmir, Söke, Milas, Bodrum Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört elli Dilber Turizm Cizre İtimat Salihli Güven. Salihli Güven Balıkesir Akhisar Salihli Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Aydın Turizm İzmir Aydın Nazilli Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Aydın Sinop Türkay Turizm. Saat on dört elli bir Uludağ Turizm Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Göcek, Fethiye Demir T V iyi yolculuklar diler.